İnşallah gelê me yê Kopê 31ê meyê de yê dîsa dengekî rekor bistîne wereye. Değerli Bulanıklı hemşerilerim, mücadeleci halkımız, fedakar halkımız, yiğit evlatlar yetiştiren halkımız, değerli kadın arkadaşlar, gençler, hepinizi tek tek genel merkezim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emin olun, bugün bizi büyük onur ettiniz. Kayyumlara rağmen, zora rağmen, zulme rağmen, iradesinden vazgeçmeyerek, partisinden vazgeçmeyerek Türkiye'ye, dünyaya ne kadar kararlı olduğunuzu ortaya koydunuz. Bizler sizden aldığımız bu güçle, bu enerjiyle, bu moralle birlikte sizin yolunuz, sözünüz, mücadeleniz olmaya devam edeceğiz. Her bijî Kop, her bijî. Değerli Bulanık halkı, bugün 12 Mart. 12 Mart Kamışlo'da rejimin 2004'te katlettiği 52 tane Kürt kardeşimizi saygı ve minnetle anmak istiyoruz. Kürdü yok sayan, Kürdü yok sayan 2004'teki Suriye rejimi Kürdü yok saydığı için bugün ne haldedir? Bu katliamı yapanları kınıyoruz. Yine Gazi katliamının yıl dönümüdür. 95'lerde 17 Alevi Kürt devrimci insan orada katledildi. Onları da saygı ve minnetle anmak istiyorum. Bu katliamları yapanları kınıyor. Bu katliamların bir gün muhakkak hesabını soracağımızı belirtmek istiyorum. Değerli halkımız, Bulanık deyince yiğit ve fedakar halkı akla gelir. Ama bir taraftan da onun iradesine kayyum atayan bu sistem akla gelir. İki dönemdir bu sizin gibi onurlu bir halkın iradesini yok sayarak buraya kayyum atıyorlar. Kayyum ne demektir? Üç kelime. Hırsızlık, yolsuzluk, usulsüzlük demektir.
Düşünün, bizim bu dediğimizi kayyum atayanlar da doğruladılar. İki dönemde 4 kayyum atadılar. Demek ki atadıklarının ne yaptıklarını onlar da çok iyi gördüler. İnşallah Bulanık halkının iradesiyle, ittifakıyla, mellelerin, seydalarımızın dualarıyla birlikte 31 Mart'ta bu kayyumu, kayyum anlayışını sandığa gömeceğiz. 8 yıldır kayyum var. Bulanık'a bakarsan yol yok, altyapı yok, hizmet yok. Sadece bir şeyler yapmışlar. Bulanık Belediyesi'nin etrafını beton bariyerlerle kapatmışlar. Bulanık Belediyesi'nin bütçesini çarçur ediyorlar. Bulanık Belediyesi'nin borcu neredeyse büyük şehirlerle yarışacak düzeydedir. Bunlar hırsızdır diyoruz, kimse inanmıyor. Bunlar yolsuzluk, usulsüzlük yapıyoruz diyoruz. AKP'liler kulağını kapatıyor. İnşallah 31 Mart'ta burayı yine kazandığımız zaman 1 Nisan'da bu kayyumların 8 yılda yapmış oldukları usulsüzlükleri, yolsuzlukları siz kıymetli halkımızla paylaşacağız. Hesabını yargı önünde soracağız. Değerli halkımız, Bulanık can çekişiyor. Bulanık'a hizmet yapacağına beyefendi Bulanık'ta belediyeye ait taşınmazları satıyor. Niye satıyor? Ne yapıyor? Yetmiyor, yetmiyor. Türkiye bile bunları doyuramadı. Yoksulun, emeklinin, Kürdün alın teri bile bunları doyurmadı. Allah bunların gözünü doyursun. Bakın, Kayyum Efendi'ye sesleniyorum. Değirmen Suyu Köyü, Köprü Yolu, Arpa Konak Köyü gibi Bulanık'ın 21 ilinde yol yok, yol. İnsanlar doğru düzgün yolları kullanamıyor. Kasis, çukur, çamur. Hani kayyum hizmetti? Değerli halkımız, yine Bulanık merkezde bulunan Gittik Zafer Mahallesi, İnönü Mahallesi'nde kanalizasyon yok. 21. yüzyılda Bulanık gibi bir ilçede mahallelerimizin altyapısı yok, kanalizasyonu yok. Ne yapıyor kayyum efendi? İşini yapacağına, hizmet üreteceğine satıyor, çalıyor, çırpıyor. Kürtlere, Kürt diline, Kürt kültürüne düşmanlık yapıyor. Çaldıkları yetmiyormuş gibi, çaldıkları yetmiyormuş gibi dilimize, kültürümüze bin yıllardır bu topraklarda yaşayan Kürtlerin ana diline de, kültürüne de düşmanlık yapıyorlar. İnşallah, inşallah hep birlikte bizi yok sayan, irademizi yok sayan, dilimizi, kültürümüzü yok sayan, bilinmeyen dil diyenleri sandığa gömeceğiz. Şimdi AKP'li belediye başkan adayı çıkmış, sanıyor ki bürokrasinin olanaklarıyla, devletin olanaklarıyla Bulanık halkını satın alacak. Bulanık halkı satlık değildir. Bulanık halkını parayla, vaatle satın alacak insan anasından daha doğmamıştır. Bu onurlu halk, bu onurlu halk dün olduğu gibi bugün de bu hırsızlara, bu talancılara gerekli olan cevabı sandıkta verecek. Şimdi değerli arkadaşlar, 2 gün önce Recep Tayyip Erdoğan İzmir'deydi. Allah aşkına bunu iyi dinleyin. İzmir'de ne diyor biliyor musun Erdoğan? Diyor ki yüzümüze hakikatleri haykırın ki kendimizi düzeltelim. Bakın bunu Erdoğan söylüyor. Diyor ki yüzümüze hakikatleri söyleyin, kendimizi düzeltelim. Biz de diyoruz ki nereniz doğru ki? Hangi hakikati söylemeye başlayalım? Hakikatleri söylemeye başlarsak, hakikatleri saymaya başlarsak 2 gün bize burada yetmez. Şimdi sanki eleştiriye tahammülleri varmış gibi ya Cumhurbaşkanlığı hakaretten 13 yaşında çocuklar yargılanıyor. Binlerce dava açılmış. Niye eleştirdiler diye? Niye tweet attılar diye? Niye hakikati söylediler diye? Şimdi ille de Cumhurbaşkanı hakikatleri öğrenmek istiyorsa ilk defa Bulanık meydanından hakikatleri hep birlikte haykıralım bakalım. Bir, Kürt ve Kürtçe'ye düşmanlığı bırak.
2, 8 yıldır Kürt halkının iradesini atmış olduğun bu kayyumcu anlayıştan vazgeç. 3, JITEM ittifakından ayrıl. Kürt'ü asit kuyularına atan ve cezasızlıkla ödüllendirilen bu JITEM ittifakından ayrıl. 3, Kürt halkını 4, Kürt halkının iradesini gasp etmek için bölgeye taşıdığın asker, polis gibi kaçak seçmenler oy kullanmasın. O kentin halkı oy kullansın. Hangi parti adayı seçiyorsa seçsin. 4, büyük bir kumpasla birlikte oluşturduğun Kobani kumpas davasındaki Selahattin Demirtaşları, Gülten Kışanakları, Sabahat Tuncelleri, Leyla Güvenleri ve onlarca arkadaşımızı bırak bakayım. Değerli halkımız, Erdoğan'ın AKP iktidarının hakikati nedir biliyor musunuz? Eve, yoksulların eve götüremediği yağdır, şekerdir, ekmektir. Emin olun ki bu yanlış hayat doğru yaşanmaz. Bunların hakikati Kürtçe konuştuğumuz zaman mecliste Kürtçe bilinmeyen dil diyenlerdir. Bunların hakikati Rojava'daki yoksul sivil Kürt halkının başına top, bomba, mermi yağdırmaktır. Bunların hakikati Kürt çocuklarının diline, kültürüne, partisine sahip çıkmaması için sistem eliyle özellikle Kürdistan'da uyuşturucuyu yaygınlaştırmaktır. Hangisini söyleyelim Erdoğan? Al sana hakikat, al sana Bulanık, al sana Kürt, al sana Kürtler. Değerli İnşallah. Değerli halkımız, değerli Bulanık halkı, bu sefer inşallah bir daha bu topraklar, bu coğrafya kayyum görmemesi için, kayyumcu anlayışı göndermesi için daha güçlü, daha ittifak halinde hem belediyemizi hem belediye eş başkanlarımızı onurlu bir şekilde sahipleneceğiz. Bizim oyumuz onurludur. Bizim oyumuz değerlidir. Bizim her bir oyumuz Şeyh Saidlerden, Seyit Rızalardan günümüze kadar gelmiş kıymetli oylardır. Bu oyları Bu oyları kayyumlara peşkeş çektirmeyeceğiz. Değerli halkımız, 8 yıldır kayyum belediyeciliğini gördünüz. Yanı başınızda Korkut Belediyesi'nde AKP Belediyesi var. Biraz önce oradan geliyorduk. Ya Allah aşkına, Korkut'a ilçe demek için 1000 şahit lazım. Yol yok, kaldırım yok, çakır, çukur, caddeler, sokaklar çöplerle dolu. Görsen dersin büyük bir köydür. Ama DEM Parti'nin belediyeciliği nerede? Silopi'dir, Karaçoban'dır. Bakın Karaçoban'da belediye eş başkanlarımız ulaşım ücretini 25 kuruş yapmışlar. 25 kuruş. Öğrencilere, kadınlara 25 kuruş. Tam bilet 50 kuruş. Allah aşkına bir tane AKP belediyesinde kayyumun gasp ettiği belediyede ulaşımın 50 kuruş olduğu tek bir yer söyleyebilir misiniz? Ne yapmış Karaçoban Belediyemiz? 7 milyon borcu sıfırlamış. Bugün Türkiye'de borcu olmayan, en az borcu olan belediye Karaçoban Belediyesi'dir. Karaçoban Belediyesi çalmamış, Karaçoban Belediyesi çırpmamış, kendi çalışanlarına yüksek ücret vermiş. O da yetmemiş, devletin göç ettiği Kürtlerin boş kalan arazilerini ekmiş, buğday ekmiş, buğdayı una çevirmiş, Karaçoban'da ekmeği yoksula, emekçiye yarı fiyatına veriyor. Karaçoban Belediyesi gençlerin, halkımızın kahvene köşelerinde zaman öldürmesi yerine sosyal tesisler kurmuş. Kadın arkadaşlar için kooperatifler açmış. İşte biz Karaçoban'ız, onlar Korkut'tur. Alın ikisini de karşılaştırın. İkisi de aynı nüfusa sahip neredeyse. İki belediyeden hangisi iyi hizmet üretmişse Kürt halkı, Türkiye halkları elini vicdanına koysun, oyunu kullansın. Şimdi inşallah Bulanık'ta da aynı hizmetleri yapacağız değerli halkımız. Bulanık'ta doğduğum yerde doymak istiyoruz projesini başlatacağız. Gençlerimiz göçmeyecek. Gençlerimiz göç yollarında yaşamlarını yitirmeyecek. Gençlerimiz metropollerde dilinden, kültüründen uzaklaşmayacak. Doğduğu yerde iş bulacak, doğduğu yerde doyacak, doğduğu yerde diline, kültürüne sahip çıkacak. Yine sizlere söz veriyoruz. Durumu iyi olmayan ailelerimize Her ay 15 metreküp suyu beraber vereceğiz. Duydunuz mu eş başkanlarım? Ulaşımı Karaçoban'daki gibi herkesin binebileceği bir noktaya getireceğiz. Bu ekilmeyen, biçilmeyen, pahalı mazottan dolayı, pahalı gübreden dolayı, susuzluktan dolayı boş duran arazilerinizi ekmeniz için belediye tarafından çiftçilerimiz desteklenecektir. Bu ve bunlar gibi, bu ve bunlar gibi yüzlerce siz halkımıza hizmet sunacağız. Dilimize sahip çıkacağız, kültürümüze sahip çıkacağız, toprağımıza sahip çıkacağız. Toprağımızı maden ocağı işleten sermayedarlara peşkeş çekmeyeceğiz. Sizin için inşallah en iyisini hep birlikte yapacağız. Değerli halkımız, Ramazan ayının ikinci günü. Eskiden Ramazan bereket bolluk derlerdi, öyle mi? Şimdi AKP iktidarıyla birlikte kıtlık ayı oldu. Yokluk ayı oldu. Bakın, siz inançlı halkımız benden iyi bilirsiniz. İnsanlar eskiden evine baklava götürürdü. Şimdi baklavayı taneyle alıyorlar. Eskiden iftarı açmak için insanlar evine hurma götürüyordu. Hurmayı taneyle alıyorlar. Taneyle alamayan halkımız var. Değerli halkımız, bu yalancılar Türkiye'nin ekonomisini düzelttik diyorlar. Şimdi bakın, bir kilo ayçiçek yağı bir yıl önce kaç liraydı? 130 lira. Şimdi kaç lira? 400 lira. Bir Ramazan kolisi geçen yıl kaç liraydı? 200 lira. Şimdi kaç lira? 600 lira. Çay 80 liraydı. En ucuzu 150-200 lira para oldu. Bunlar emekçinin dostu değil. Bunlar sizin dostunuz değil. Bunlar sizi sevmiyorlar. Bunlar için var yok rant elde etmek, var yok ceplerini keselerini doldurmaktır. İnşallah en başta Bulanık'ta olmak üzere biz Türkler, biz emekçiler, biz ezilenler, biz kadınlar olarak sandıkları DEM Parti'nin oylarıyla dolduracağız. Bu bizi reddeden, bizi inkar eden, bizi yok sayan kayyumcu anlayışı, AKP anlayışını sandıklara gömeceğiz. Var mısınız Bulanık?
İnşallah hep beraber. Değerli Bulanıklar, sizlere iki tane pırıl pırıl belediye eş başkanı arkadaşımız getirdik. Emin olun bu söylediğim şeyleri fazlasıyla yapabilecek kapasitede, yetenekte, birikimde arkadaşlarımızdırlar. Bizim kapılarımız güvenlik kuvvetleri tarafından önü kapatılmayacak. Beton bariyerlerle kapatılmayacak. Bizim belediyenin kapısı Kurtalan'a, Bulanık'a, Bulanık halkına, Bulanık'ta yaşayan bütün halkımıza 24 saat açık olacak. Sizlere söz veriyoruz. Belediye eş başkanlarımız sizin kıymetinizi bilmeseler, yanlış yapsalar, eksik yapsalar, sizden önce onların yakasına biz yapışırız. Çünkü onurlu Bulanık halkı onurlu bir belediyecilik hizmetini çoktan hak ediyor. Değerli halkımız, Ramazan ayındayız. Çok beklediniz, sizi fazla tutmak istemiyoruz. Bizim de yolumuz uzun. Ben eminim ki Bulanık halkı yine geçmişte olduğu gibi rekor oyla Kürdistan'da ilçelerimiz arasında en büyük oy alarak bu kayyumcu anlayışa cevap verecektir. Ramazan ayı bereketli olsun. Barış getirsin, demokrasi getirsin, kardeşlik getirsin. Ramazan ayı çalanlara, çırpanlara, Kürt halkının ana sütü gibi ak dilini reddedenlere de vallahi bela versin. Değerli halkımız, değerli Bulanıklı kadın arkadaşlar, sakın demeyin zaten burayı kazanıyoruz. Tam tersine gitmediğiniz ev, çalmadığınız kapı kalmasın. Bulanık'a rekor bir oyla kayyumcu anlayışa büyük bir cevap olsun. Mellalarımız, seydalarımız, gün sizin gününüzdür. Bu Ramazan ayında doğru kimse, hak neyse, hakikat neyse onu savunacağınıza, sahipleneceğinize, diğer siyasi partilere oy veren Kürtlere DEM Partisi'ne, kendi evine çağıracağınıza eminim. Bu vesileyle diğer siyasi partilerde siyaset yapan Kürtlere de çağrı yapıyorum. Bakın, aday olduğunuz parti mecliste bize hakaret ediyor, sesimizi kısıyor. Şeyh Said Efendi'ye yapmadıkları hakaret kalmadı. Aday olduğunuz AKP Kürtlerin yaşadığı her yere teröristan diyor. Biz terörist miyiz?
Onun için biraz vicdanları varsa, biraz onurları varsa, rant için, çıkar için, çanak yalamak için orada değillerse bugün halkıyla birlikte olma günüdür. Hepsini partisine, DEM Parti'ye davet ediyorum. Beni geleme Bulanık'ı Niha Aryan Doğan Heval ver hevala Hevala Aryan Doğan û Arafat Kardağ'ı emanetê we dikin. Hevalê me her dijî emanetê we yê, emanetê Şeyh Said'i, Seyit Rıza'yı, Gülten Kışanak'ı, Selahattin Demirtaş'ı, emanetê 30 milyon Kurdan'ı, emanetê hevalê me yê girtîgehê danı, emanetê hevalê me yê sürgünê danı, hûn emanetê xwedî derketin. Dem, dem dema Bulanık'ı, Kopê'yê, dem dema Kurdayı, dem dema Mehemuyayı, Mehemuyara serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bimînin xêr xaşiyê da mala we ava bi, boy coşa we, boy pêşwaziya we, em her dam, her daim sıra navê we dibiyên serbilind dibin mala we ava bi, xatirê we.